Herkese merhabalar değerli arkadaşlar. Evet, e, yıllardır teknik analiz eğitimleri veriyoruz. E, açıkçası bir itirafta da bulunmak istiyorum. Belki e, son üç yıldır piyasada e, çok ciddi manada kötümser olduğumu herkes biliyor. E, haklı mıyız, haksız mıyız noktasını geçelim. E, çünkü bizim beklentimiz yüz endekste, e, biz izleyenler hatırlayacaklardır. Endeks doksan üç bin, seksen sekiz bin bu bölgelerden itibaren biz piyasada ciddi bir çöküş beklemiştik ki gördüğünüz üzere o çöküş neredeyse bir yıl boyunca devam etti. Sonrasında tepkiler dedik. O tepkiler e, hatta endeks altmış bine geldiğinde e, bugün sosyal medyada çok ciddi anlamda e, artık fenomen olmuş ve bizim de ilk eğitimlerimize gelmiş e, değerli arkadaşlarımız bile o dönemde e, bu çöküşü e, olduğu esnada bizim de birlikteydiler ama e, biz altmış bin lira endeks geldikten sonra artık çöküş bitti. Biz tekrar bir doksan bin liraya hareket bekliyoruz dediğimiz o dönemler yaşanmıştı. Gördüğünüz üzere o dönemler yine yaşandı ve biz tekrar bu bölgeden itibaren e, endeksin e, elli beş binlere, e, altmış binlere düşebileceği yorumlarında bulunmuştuk. Yine o, o dönem gerçekleşti. Ve biz her defasında oluşacak yükselişlerin yeni tepeler yapamayacağını gördüğünüz üzere her tepede bir aşağıda oluştu ve sonra daha da düşüşler olabileceğini dile getirmiştik. Ve bu esnada tabii hisse tavsiyelerimiz de oldu ama yeteri kadar olmadı. Neden? Olmadığını daha doğrusu düşünüyoruz. Neden? Çünkü endeksin kötü olduğu bir dönemde hisse tavsiye etmek açıkçası e, gördüğünüz üzere e, insanlar çok ciddi anlamda zarara uğrattı. Uğratacağını da biliyorduk ve bunu da söylüyorduk. Neden? Çünkü dolar bazında çok ciddi anlamda zararlar olabilir diyorduk. Endeks dolar bazında da bizim e, hemen şöyle endeksi dolar bazında aldığımızda görüyorsunuz arkadaşlar. Dolar bazında biz o dönemde endekste yüzde ellilik düşüşlerden bahsediyorduk. Bakın yüzde ellilik düşüşlerden. Ne olmuş? yüzde altmış olmuş. Yani biz aslında orta uzun vadede söylediğimiz her şey gerçekleşti diyebiliriz. T L bazında baktığınızda bu noktadan itibaren şunu da söyleyebiliriz. doksan üç binlerden e, düşünecek olursak endeksin geldiği yüzde otuzluk düşüşü dolar bazında aldığımızda e, yüzde elli beş, yani neredeyse e, kırk bin endekslerin bile altına geldiğini söyleyebiliriz. Ha, bizim beklentimiz kırk sekiz bin elli binde T L bazındaydı bu Bunu kabul ediyoruz ama şunu da söylemek istiyoruz. Yani sonuç itibariyle e, son iki bin on üç Mayıs'ından sonra, yani bu gezi olaylarından sonraki süreçte Türkiye'deki her büyük dalgalanmayı yakaladık. Büyük düşüşü yakaladık. Bu bölgeden ciddi anlamda yükselişi yakaladık ki o dönemde dediğimiz gibi bize e, katılmayan çok insan vardı. Endeksi çok kötü olacağını söyledikleri dönemde biz tam tersi bir rally beklediğimizi ve tekrar zirveden bir düşüş olsa da sonra arkasından bir tepki olabileceğini ama düşüşün daha da derinleşip daha uzun vadeye yayılacağını da sık sık paylaştık. Şimdi bu dönemde çok fazla da hisse paylaşmadık. Paylaştığımız hisseler ee, özellikle Beşiktaş, yani neredeyse marşlarını çaldık sık sık paylaştığımız hissede. Gördüğünüz üzere bir doksandan neredeyse hisse altı altmışlara gitti. Biz şunu da söylüyoruz. Bakın tablolarımızda sık sık bahsetmiş olduğumuz günlük nereye gidebilir, haftalık nereye gidebilir, aylık nereye gidebilir, yıllık nereye gidebilir. Günlük yatırımcıysanız bu tablomuzu izleyin diyoruz. Haftalık yatırımcısınız, ya ben alacağım iki üç gün bekleyeceğim diyorsunuz. Yine bu tablo muhteşem bir tablo, bunu söyleyebilirim. Aylık tablo, yani ben bunu söylerken e, aynı zamanda size e, rakamlar, fiyatlar üzerinden, trendler üzerinden yorum yapıyorum. Aynı zamanda aylık, ya ben alıp birkaç hafta bekleyeceğim derseniz bu tablo size yardımcı olacak. Uzun vade yatırımcıysanız bu tabloya bakarak uzun vade yatırım yapılır mı yapılmaz mı bunları göreceksiniz. Aynı zamanda gördüğünüz üzere burada özel bir tablomuz daha var. Bu tabloda bize bu rakamlar, o hisse, enstrüman neyse artık e, sarı bölgede, turuncu bölgeye girdikten sonra sarı bölgeye girebileceğini, sarı bölgeye girdikten sonra yeşil bölgeye, hatta e, daha koyu yeşile geçebileceğini, hatta kriz fiyatlarını e, görüp göremeyeceğine yönelik işaretler veren özel bir tablodur. Güvenli alım bölgeleri olarak bahsetmiş olduğumuz veya güvenli satım bölgeleri olarak bahsetmiş olduğumuz noktalar. Bunlar bizim için önemli ve bizim onun için e, dip bölgeler buradan alınıp bu bölgelerde satılabilir mesajı verdiğimizi biliyorsunuz. Hatta e, tabii e, Beşiktaş'la birlikte e, yine o dönemde çok fazlasıyla tavsiye ettiğimiz, daha doğrusu paylaştığımız bir Alcatel arkadaşlar. İkilerden, bakın ikilerden orta uzun vade için bahsetmiş olduğumuz hissenin dokuzlara gittiğini gördük. Aynı şekilde Netaş aynı dönemde yine bu hisseyi e, biz tavsiye ederken dörtlerden on beşlere gittiğini, on dört küsürlere gittiğini gördük. E, belki üç yıl içinde çok fazla hisse paylaşmadık. E, çok fazla hisse paylaşmamamızın sebeplerinden bir tanesi de buydu. Yani e, Endeks bu süreç içinde elbette ki altmış binlerden doksan binlere giden süreçte çok hisse de paylaştık ama kısa vadeli paylaştık ve beklediğimizde gerçekleşti. Ama daha e, orta uzun vadeye yönelik çok fazla hisse paylaşmadık. E, paylaştığımız hisseler dediğimiz gibi Beşiktaş, Alcatel, Netaş, e, birkaç hisse daha belki söyleyebilirim. Bunların hepsi de beklentilerimizi karşılaş-, karşıladı. Ha, bu dönemde çok fazla hisse e, paylaşmamış olmamız e, şunu göstermez. E, hisse arıyoruz da bulamıyoruz değil. Hisse, şunu söylüyorum arkadaşlar. Oturayım e, on beş dakika, e, on beş ile yirmi dakika içinde maksimum dört yüz elli hisseyi tek tek e, gezip e, kriterlerimi çıkartıyorum. Ekrandaki fiyat kriterlerimi, indikatörlerimi, göstergelerimi oturuyorum. dört yüz elli hisseyi e, on üç ile on yedi dakika arasında gezebiliyorum ve çıkarttığım bütün hisseleri kenara koyuyorum. Bunları ekranıma yazıyorum, takip ediyorum. Alın size, alın size hız, hazır e, yükselebilecek veya düşebilecek hisseler. Dolayısıyla bunu nasıl yaptığımı yeni dönemde özellikle e, eğitimlerimize gelenlere veya ders notlarımızı alanlara sık sık bunu söylüyorum, söylemek zorundayım. Çünkü artık e, balık tutmayı zaten e, elimizden gelince e, anlatmaya çalışıyoruz, öğretiyoruz, öğretmeye çalışıyoruz. Dediğimiz gibi yani belki bize e, şu zamanda e, çok ciddi olarak kötümser olduğumuz için karşı olan ama bizim eğitimlerimize gelip adeta şu an e, piyasada e, gerçekten başarılı gördükçe ben de mutlu oluyorum. Çünkü ne kadar e, bize taş atmış olsalar dahi e, seviniyorum. Çünkü e, ciddi olarak bizim eğitimimize gelip eğitimimizde kapmış oldukları e, taktiklerle, stratejilerle tabii içlerinde olduğunu da söyleyebiliriz. Bu bir başarıdır. Eğitimimize gelip hiçbir şey yapamayan insan var mı yok mu bilmiyorum ama ben piyasa görüşlerini gelen e, eğitimci, eğitime katılan arkadaşlarımızın yüzde doksan dokuzunun değiştiğini düşünüyorum. Ve faydalı olduğunu da düşünüyorum ve bu görüş, geri dönüşler de bu noktada bizim için çok önemli. Ee, onun için bundan sonraki süreçte bolca hisse paylaşacağız. Hatta hisse nasıl bulunur? Bakın arkadaşlar. Ama bunu tabii ki sadece YouTube'da e, sadece e, eğitimlerimize gelip e, ders notumuzu alan arkadaşlarla paylaşacağız. Linkler üzerinden, e, sadece kişiye özel linkler üzerinden bunu yapacağız. E, bol bol da hisse paylaşacağız bundan sonra. E, açıkçası kısa vadede yükselişler, düşüşler e, nasıl olur? Bunları öğretmeye çalışacağız, öğreteceğiz. Eğitimlerimize sanki burada devam ediyormuş noktasında. Hatta dediğimiz gibi ders notlarımızı alanlar belki e, beş altı tane slide gönderiyoruz. Bu slaytları kendileri çalışıyorlar ama aynı zamanda bakın ders notlarımızda slaytlarımız var diyoruz, çalışıyorlar ama aynı zamanda biz şunu yapacağız. Ee, burada eğitimlerimizdeki slaytları e, bir kısmını, tabii sonuçta eğitim veriyoruz. Eğitimlerimiz günlük dokuz saati buluyor. Eğitimin sonunda sınavlar yapıyoruz. Bunlar çok önemli. İnsanların kendine e, güvenleri gelmesi noktasında ve gerçekten çok başarılı olduklarını da söyleyebilirim. E, ama ders notlarımızı alanlara en azından arada böyle taktikler vereceğiz. E, nasıl hisse dip bölgeden alınır veya zirve bölgeye yaklaştığını anlarız. Bunları özel çalışmalarımızda paylaşmaya devam edeceğiz. Tabii ki e, belki son dönemde e, paylaşmış olduğumuz Enka bu noktada ciddi prim yaptı. Endeksin yüzde yirmi üzerinde yaptığını görüyoruz. E, Nettur'da aynı şekilde ciddi bir e, hareket görüyoruz. Anadolu Cam tavsiye ettiğimiz bu hisse de çok ciddi anlamda primlendi. Belki son dönemde bahsetmiş olduğumuz, şöyle söyleyeyim, son dört ayda bahsetmiş olduğumuz, paylaştığımız beş hissenin beşi de endeksin yüzde on beş üzerinde ortalama getirdi. Sebebi neydi? Bunları da tabii ki bir bir paylaşacağız. Eğitimlerimize katılmanızı, ders notlarımızı satın alabileceğinizi söylüyoruz. Herkese bol kazançlar.